İngiltere'nin gururu, dünyanın referans aldığı haber devi BBC bugünlerde tarihinin en karanlık dönemlerinden birini yaşıyor. Yıllarca gazetecilik dersi veren bu kurum şimdi manipülasyon, siyasi baskı ve içeriden çürüme iddialarıyla sarsılıyor ve İngilizler ilk kez bu kadar yüksek sesle soruyor: Vergilerimizle çalışan bu kurum gerçekten tarafsız mı? ABD Başkanı Donald Trump milyarlarca dolarlık dava tehdidiyle BBC'nin kapısına dayandı. BBC sonunda özür dilemek zorunda kaldı. Aynı anda kanalın eski çalışanları yıllardır konuşulmayanları ifşa etti. Arada BBC'nin iki üst düzey yöneticisi de bu kaosta istifa etmek zorunda kaldı. Peki dünyanın en güvenilen haber kurumlarından birisi nasıl bu noktaya geldi? Tabii Türkiye'de yaşayanlar için bunlar hiç de yabancı endişeler değil. Ama gelin bir videoluk süreyle Türkiye'nin gündeminden çıkıp İngiltere'nin medyasında yaşanan bu depreme bir bakalım. Çünkü BBC'nin başına gelenler bizim için de çıkarılacak ciddi derslerle dolu. Skandal 3 Kasım'da İngiltere'nin köklü gazetesi The Telegraph'ın yayınladığı bir haberle ortaya çıktı. Habere göre 2024 ABD başkanlık seçimlerinden hemen önce BBC'nin amiral gemisi haber programı Panorama, Donald Trump'ı ele alan özel bir bölüm yayınlamıştı. Bölümde Trump'ın 6 Ocak 2021'de, yani kaybettiği 2020 seçimlerinden sonra taraftarlarının ise kongreyi basmasından sadece bir gün önce yaptığı bir konuşma BBC tarafından cımbızlandı. Aralarında tam 54 dakika olan iki cümle montajda ard arda konarak sanki Trump kalabalığa açıkça şiddete yönelin demiş gibi bir algı yaratıldı. BBC'nin montajında Trump'ın ilk cümlesi "Kongre binasına doğru yürüyeceğiz." Hemen ardından getirilen ikinci cümle "Canımız pahasına savaşırız. Çünkü eğer savaşmazsak artık bir ülkemiz kalmaz." Gerçekte ise bu iki cümlenin arasında neredeyse bir saat vardı ve Trump konuşmanın kesilmemiş halinde şöyle diyordu: "Cesur senatörlerimizi ve kongre üyelerimizi desteklemek için kongre binasına yürüyeceğiz. Buradaki herkesin sesini barışçıl ve vatansever bir şekilde duyuracağını biliyorum." Hatırlatalım. Burada tartışılan nokta şu: tartışma Trump'ın o gün taraftarlarını şiddete yönlendirip yönlendirmediği yönünde değil. Asıl mesele BBC'nin tam da seçim öncesinde bir başkan adayının konuşmasını cımbızlayarak montajlaması ve bunun kamuoyu gözünde bambaşka bir anlam yaratması. Bu skandal Trump içinse altın bir fırsat oldu. Hem legacy medya dediğimiz CNN, BBC, NBC, ABC gibi geleneksel medya devlerinin kendisine karşı sistematik bir tarafgirlik içinde olduğu mesajını güçlendirdi. Hem de kongre baskını sonrası kendisine yöneltilen suçlamalardan bir kez daha sıyrılma, ben şiddeti teşvik etmedim diyebilme fırsatını yakaladı. Ayrıca Trump, BBC gibi kendisine pek sıcak bakmayan bir kurumun uluslararası saygınlığını da ciddi şekilde zedeleyerek onları köşeye sıkıştırmış oldu. Skandalın patlamasının ardından BBC'nin tepesinde istifalar da başladı. BBC'nin genel direktörü Tim Davie ile benim de eskiden birlikte çalıştığım haber başkanı Deborah Turness istifa etmek zorunda kaldı. Trump ise sosyal medyasından sert çıkıştı. BBC'nin tepesindeki yöneticilerin manipülasyon yaparken yakalandığını söyledi. Haber için The Telegraph'a teşekkür etti ve müttefikleri olan bir ülkenin devlet kanalının bunu yapmasının ne kadar korkunç olduğunu belirterek İngiltere yönetimini de hedef aldı. Bu sadece bir açıklama değildi. Bir ultimatomdu da. Trump'ın avukatı BBC'ye resmi bir mektup yolladı. Programın yayından kaldırılmasını, sorumluların özür dilemesini ve zararlarının giderilmesini, aksi halde kanala 1 ile 5 milyar dolarlık bir tazminat davası açacaklarını duyurdu. BBC önce geri adım attı, montaj hatası için özür diledi, programı tüm platformlardan sildi. Yönetim Kurulu Başkanı Samir Shah, kendisi doğrudan bir özür mektubu yazarak Beyaz Saray'a gönderdi. Ancak kanal, bu durum itibar zedeleme seviyesinde değil diyerek tazminat ödemeyi reddediyor. Eğer Trump davayı açar ve bu rekor düzeydeki tazminatı kazanırsa, BBC bir devlet kanalı olduğu için bu tazminat İngiltere'nin vergi mükelleflerinin cebinden çıkacak ki bu da kamuoyunda şiddetle tartışılan bir durum. Başbakan Keir Starmer ise BBC'nin kendisine çeki düzen vermesi gerektiğini söyledi. Ancak davayı açmaması için Trump'la BBC arasına girmeyi reddetti. Bu da hükümetin bu skandala bulaşmak istemediğini açıkça gösterdi. Bu skandalla koltuğunu kaybeden isimlerden birisi de Deborah Turness'tı. Ben Turness'la NBC'de aynı haber merkezinde bir süre çalıştım. Açık söyleyeyim, o ekip hayatım boyunca gördüğüm en profesyonel, en tutkulu gazetecilerden oluşuyordu. Haber girmek gerekiyorsa öğle arası, mesai bitimi, hafta sonu diye bir kavram yoktu. Çoğu da bugün ABD ve İngiltere medyasının en kritik noktalarında görev yapan, kendi alanında da oldukça uzman gazeteciler. Ama yıllarca içeriden gördüğüm bir gerçek de var. Bu haber merkezlerinin siyasi eğilimi oldukça homojen. Gazetecilerin çok büyük bölümü liberal görüşte, ABD'de Demokrat Parti'ye yakın duran ve muhafazakar düşünceye pek sıcak bakmayan kişilerdi. Bu sadece benim gözlemim değil. Reuters Enstitüsü'nün araştırmasına göre İngiltere'de gazetecilerin %90'ı beyaz, %71'i üst sosyoekonomik sınıftan geliyor ve %77'si sol görüşlü. ABD'de yapılan başka bir araştırma ise şunu söylüyor: Gazetecilerin sadece %3.4'ü cumhuriyetçi ve %55'i her görüşe eşit yer verme zorunluluğuna inanmıyor. Bu şu anlama geliyor: Gazetecilerin elbette politik görüşleri olur. Bu kaçınılmaz. Ama o görüş haber yazımını etkilerse orada işin rengi değişmeye başlıyor. Bu da her zaman yalan haber yazmak anlamına gelmiyor. Ama dolaylı yoldan da farklı kelimeler ve ton kullanılarak, farklı konuklar çağrılarak, farklı görüntüler ve hatta müzikler seçilerek izleyicinin tüm resmi yanlış anlamasına yol açabilecek bir çerçeve oluşturulabiliyor. Ben kendim Trump'ın politik çizgisine uzak biriyim ama yıllarca haber toplantılarında gazetecilerin üst yönetimin ne duymak istediğini göz önüne alarak haber yazdığını da çok gördüm. Trump'ın konuşmasının BBC montajında cımbızlanması da büyük ihtimalle böyle bir durumdan kaynaklandı. Üstelik BBC'deki siyasi yapı da karışık ve çok da bağımsız değil. BBC'nin yönetim kurulunun başkanı dahil 5 üye doğrudan hükümet tarafından atanıyor. Bu kurul günlük işlere karışmıyor ama kanalın genel çizgisini belirliyor ve çoğunlukla da hükümete yakın isimlerden seçiliyor. Mesela en çarpıcı örnek, 2021'de Başbakan Boris Johnson, Robbie Gibb'i BBC'nin yönetim kuruluna atadı. Gibb, yıllarca Muhafazakar Parti Başbakanlarına danışmanlık yapmış, radikal sağ çizgide yayın yapan GB News'te görev almış ve fanatik Siyonist görüşleriyle bilinen Jewish Chronicle'da da çalışmış bir isim ve bugün de halen kanalın yönetim kurulunda. Ve Lewis Goodall gibi BBC'de eskiden çalışan gazetecilerin birçoğu Gibb'in kurul üyesi kimliğini aşarak haber merkezine sürekli müdahale ettiğini ve hatta yaptıkları haberlerden ötürü kendilerini müdürlerine şikayet ettiğini söylüyor. Goodall'ın aktardığına göre eski bir BBC yöneticisi kendisine şöyle demiş: "Herkes biliyor, BBC'deki tarafgirlik tartışmalarının merkezinde Robbie Gibb var." Aslında skandalın fitilini ateşleyen şey Daily Telegraph'ın ele geçirdiği BBC'nin iç yazışmalarında yer alan bir rapordu. Söz konusu rapor BBC'nin dışarıdan atadığı bağımsız danışman Michael Prescott'a aitti. Prescott'un görevi basit ama kritikti. BBC haberlerini dışarıdan bir gözle izlemek ve tarafsızlık standartlarıyla ilgili uyarılar yapmak. Prescott'un raporu bu skandalı başlatan Trump haberinin BBC'de yıllardır büyüyen buzdağının sadece görünen kısmı olduğunu gösteriyordu. Rapor BBC'nin İsrail'in Gazze operasyonlarını ele alışından trans birey haklarıyla ilgili yayınlarına, Sığınmacı haberlerinden Britanya'nın sömürgecilik tarihini anlatma biçimine kadar birçok alanda ciddi editoryal sorunlar tespit ediyordu. Prescott bu uyarıların hiçbirine yönetimden yeterli karşılık alamayınca da geçtiğimiz yaz istifa etti. Ama tüm bunlar zaten uzun bir süredir konuşuluyordu. BBC'nin tarafsızlığını yitirdiğine dair eleştiriler sosyal medyada, akademik raporlarda ve diğer medya kuruluşlarında aylardır yükseliyordu. Son yapılan kamuoyu araştırması ise tabloyu net bir şekilde gösterdi. İngilizlerin %31'i BBC'nin sola yakın yayın yaptığını düşünüyor. %19'u ise BBC'yi sağa yakın buluyor ve sadece %19'u BBC'nin gerçekten tarafsız olduğuna inanıyor. Hatta BBC'nin tamamen kapatılmasını isteyen bir kesim bile var. Ve tam da dezenformasyon çağı dediğimiz bu dönemde toplumun siyasi kamplara bölünmeden güvenebileceği bir kamu yayıncısına her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı var. Peki tüm bu hikayeden bizim ülkemiz adına nasıl bir ders çıkar? Ne yazık ki medya tarafgirliği sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da ortak sorunu. Ama İngiltere örneği bize 3 önemli gerçeği hatırlatıyor. Birincisi, kurumunu temsil eden medya yöneticilerinin sorumluluk alarak istifa etmesi. İngiltere'de BBC yöneticileri kriz daha patlak verdiği gibi koltuklarını bıraktı. Çünkü köklü medya kurumlarına duyulan güven çökerse o boşluğu kime hizmet ettiği belli olmayan yapılar çok hızlı doldurur. İkincisi, bağımsız denetim mekanizmaları şart. BBC'nin hatası yine başka bir İngiliz medya kuruluşu tarafından ortaya çıkartıldı ve diğer bağımsız araştırmacılar tarafından da desteklendi. Skandal ne kapatıldı ne de unutturuldu ve bu süreçte devlet kanalını eleştiren gazetecilerin hiçbiri gözaltına alınmadı, susturulmadı, fişlenmedi. Bu özgür eleştiri kültürü BBC'yi çürüten şeyin üzerinin örtülmesini engelleyerek kanalın kendine çeki düzen vermesi adına en güçlü baskı oldu. Ve üçüncüsü, medya okuryazarlığı artık hayatta kalma becerisi kadar önemli. Bir haber hangi kanalın ekranına düşmüş olursa olsun, hangi gazeteciden gelirse gelsin sorgulayabilmeliyiz. Kimin yazdığı fark etmez. Eğer bir haberdeki yanlışlığı veya manipülasyonu fark edip ses çıkartabiliyorsak, işte o zaman medya da, gazeteciler de toplumun baskısıyla tarafsızlığa daha çok yaklaşır. Bugün dünyanın dört bir yanında gerçek gazeteciler kanal kapatılma, tehdit, şantaj ve işsizlikle susturuluyor. Çin ve Rusya devasa bütçelerle hem sosyal medyada hem de uluslararası basında dezenformasyon yayıyor ve eline telefon alıp video çeken herkesin de kendine gazeteci dediği bir çağdayız. Tam da bu yüzden tarafsız habercilik artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Çünkü bugün görmezden geldiğimiz tarafgirlik yarın gelip bizi de vurabilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.